Selamun Aleyküm Gencolar. Ben Namı İle şanlı bildiğiniz olarak Swandia. Bugün size ölü kartepe elemanın videosunu göstereceğim. İlk önce hazır başlayalım.
Geçen doksan dokuz
Neyse gençler, buna prim falan vermeyin. Şimdi ölümüne geçelim. Arkadaşlar öncelikle ben bu çocuğa hani gülerken <clears throat> gülüyor, gülerken çocuktan ses sekmesi yapıyor. Bizim sesimizi bize geri yolluyoruz falan. Sanal silmesine güvenerek sanaldan şutlanıyor. Neyse bunlara prim falan vermeyin. Hadi Allah'a emanetsiniz. Kolay gelsin, hadi bay.